Hoş geldiniz faslıyla bir iki cümle edeceğim ve müsaadenizi istirham edeceğim. Efendim, gerçekten dünya, özellikle Türkiye tıkanmıştır. Tabii dünya ve Türkiye'nin tıkandığı bu noktada bunun önünü açacak mutlak surette görüşlerin, formüllerin ve tezlerin olması lazım idi. Bizim zamanımıza gelene kadar tıkanan Türkiye'nin ve dünyanın önünü açacak böyle bir tez geliştiren maalesef ne dünyada ne de Türkiye'mizde olmamıştır. Amerika Birleşik Devletleri'nden en büyük güç kabul edilen geçmişte Rusya'ya kadar, bugün Çin de bunun içerisindedir, Hindistan da bunun içindedir. Dünya insanlığı bir girdabın içinde boğuşmakta ve dipsiz bir kuyuya doğru adeta dönüşü olmayacak bir ümitle hızlı bir şekilde sürüklenmektedir. İşte tam bu noktada bir Türk bilim adamı dünyanın ve özellikle ülkemizin şartlarını düşünerek bu girdabın önüne geçmeyi, ona bir kurtuluş umudu olmayı ve de 7'sinden 70'ine her kesimin ve herkesin müreffeh bir hayat yaşamasını temin edecek bir formülizasyon, bir tez geliştiriyor. Bu tez ki bizim tarihimizle, örfümüzle, medeniyetimizle, kültürümüzle, siyasetimizle barışan, bir milimetre ona ters düşmeyen bir tez. Önce bu tez gündem edildiğinde Biz duygusal olur düşüncesiyle dünyanın seçkin iktisatçılarına bunu tartıştıralım. Önüne koysunlar, araştırsınlar ve desinler ki bu doğrudur ve desinler ki bu yanlıştır. Maksadımız doğrumuzu ve yanlışımızı tespit olmak üzere işte bu seçkin, saygın ilim adamlarının önce ana vatanımızda Türkiye'de, büyük şehir İstanbul'da büyük bir kongre tertip edildi. Bu kongreye o tarihte Amerika Birleşik Devletleri'nden, Avrupa'dan, Uzak Doğu'dan ve Türkiye'den, Türk dünyasından, ben şu anda isimlerini, sayılarını hatırlayamayacağım ama 100'ün üzerinde bir komite, ayrı ayrı komiteler tertip edildi. Tartışıldı. Ben Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen bilim adamı arkadaşımın sözü karşısında samimiyetimle ifade edeyim ki bir Türk insanı olarak çok mutlu oldum. O, dünya insanlığını rahatlatacak, huzur ve saadete kavuşturacak tezi, evet, hayata getiren, kavuşturan insan, ey Türk milleti sizden çıktı diyerek kendisinin içinde bulunduğu dünyanın da, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin de buna muhtaç olduğunu ifade ettiler. <clears throat> Onu takip eden diğer konuşmacı arkadaşlarımızın zaten beyanları bu istikametteydi. Rusya'dan gelen kıymetli iktisatçılar, katılanlar bilirler, Viktor Minin, efendim yine Viktor isminde bir başka ilim adamı. Ben hafızam biraz zayıf olduğu için kusura bakmayın. Onlar da Türkiye artık umduğuna, ümit ettiğine kavuşmuştur. Dünyanın gözü aydın olsun diye bunu ifade ettiler.